Yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında, on dört yaşında çocukları korumak mıdır? Savunmalar akıl alır gibi değil. Efendim, tarikatı, cemaati savunacak diye altı yaşında değilmiş de çocuk on üç on dört yaşındaymış diyorlar. Bu mudur savunmanız? Yazıklar olsun size. Sizinle aynı gök kubbe altında yaşıyor olmaktan utanıyoruz. Allah sizin bin belanızı versin. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey savunulamaz. Çocuğa tecavüzün daha bunu konuşuyor olmaktan utanıyoruz ya. Yani bu ülkede artık bunları konuşmayalım ya.
Bela okumayın yine de Gülay Hanım.
Çocuklarımıza başka şeyleri konuşalım.
Sakin sakin konuşalım. Son cümle alayım.
Burada sakin olmayalım. Kübra Hanımcığım, burada, asıl burada öfkelenelim.
Bakın ben de dün çok sinirlendim de her hepimiz öfkeliyiz ama yani bela okumayalım.
Burada öfkelenelim. Burada hepimiz ayağa kalkalım. Burada hepimiz diyelim ki alın size bir veri. iki bin yirmi bir yılında on üç bin yüz otuz dokuz kız çocuk evlendirilmiş. yedi bin yüz doksan dokuz çocuk doğum yapmış. yüz on yedisi bu çocukların on beş yaşın altında ve bu çocukların dört tanesi ikinci çocuğunu doğuruyor. Yani burada kamu nerede? Soruyorum, altı yaşındaki çocuk okula gitmediğinde Milli Eğitim Bakanlığı niçin bu çocuğun okula neden gitmediğini takip etmiyor? Nereyi, ne, neresinden tutsak elimizde kalıyor. Şimdi soruyorum, başka bir şey soruyorum. Şimdi diyorlar ki efendim e, buralar din, dindar kurumlar, dini kurumlar, bu ve benzer olaylar kullanılarak bu kurumlar zedelenmek istiyor. Hayır efendim, bu sapıklar var olan bütün cemaatlerin üzerine de böyle gölge düşürüyordur. Bu sapıklar temizlensin. Bu sapıkları hangi cemaat, hangi tarikat tutuyor? Ayrıca biz bunları konuşurken, bugüne kadar bu olaylar olurken kaç tane daha çocuk orada tecavüze uğruyor? O ve benzer kurumlarda, bu kapalı kurumlarda. Bu çocukları kim denetleyecek? Bu çocukların okula gidip gitmediğini, bu çocukların evlendirilip evlendirilmediğini, bu çocukların başına neler geldiğini kim denetleyecek? Aracılığınızla sormak isterim. Bakanlıklar ne iş yapar? Bu bakanlıklar bir kurul oluştursa kendi arasında, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Bakanlığı, hep beraber Adalet Bakanlığı bir kurul oluştursa, bu çocuklar takip edilse, başlarına bir şey geldiğinde bu çocukların başına bir şey getiren bu sapıklar en ağır şekilde cezalandırılsa caydırıcı olmaz mı? Ama şimdi bunlar elini kolunu sallayıp dışarılarda gezince bu başkaları için de caydırıcılıktan uzaklaşmıyor mu? Yıllarca sürmüştür. Ve bu çocuğa tecavüzün en kötü tarafı nedir? Bu çocuk tecavüz etsin diye kendi annesi babası tarafından tecavüzcü, tecavüzcüsüne emanet ediliyor. Bunu kabul edebilmek, bunu anlayabilmek mümkün değil. Aha, bugün de kıyamet kopmadıysa ne zaman kopacak kıyamet? Biz çocuklarımızı savunamıyorsak, biz çocuklarımızı bu sapkınların, sapıkların elinden kurtaramıyorsak kıyamet ne zaman kopacak? Efendim, işte bunu bir e, şahsidir bu suç. Onun için e, orada olan kuruma e, vakfetmemek lazım deniyor.
Ya Cumhurbaşkanı'nın sözü bunun dindar kesime yönelik bir e, tepkiye dönüşmemesi şeklinde sözleri var.
Şimdi burada iki önemli, sadece Sayın Cumhurbaşkanımız söylemiyor. Bunu aslında çokça kişi söylüyor. Evet, evet. Bunu çokça kişi söylüyor. Şimdi burada iki noktanın altını çizmek istiyorum. Evet, suç şahsi. Soruyorum, niye hiç tutuklama yok? Ya bu Tecavüzü yıllardır yapan kişi niye tutuklu değil? Bu tecavüz etsin diye altı yaşındaki bebeğini bu adama götüren, bu canlıya götüren e, kişiler, annesi babası olduğu söylenen kişiler niye tutuklanmadı? Niçin bu zamana kadar herkes sessiz? Allah'tan on dört yaşında bir doktor durumun farkına varıyor ve söylüyor. Sonra dosya kapatılıyor. Süreç film gibi. Ben size söyleyeyim, bu konudan çokça e, yani ciltlerce romanlar yazılabilir. Efendim suç şahsidir. Peki suç şahsidir. Vaktiyle hatırlayınız e, e, bir başka vakıfta da e, kırk beş erkek çocuğuna tecavüz edilmişti. O zamanki Sayın Aile Bakanı, ben de meclisteydim. Bir kurumda böyle bir olayın yaşanıyor olması, o kur bir kerelik böyle bir olayın yaşanıyor olması o kurumu e, işte kötülemez mealinde, kötü durumda olduğunu göstermez mealinde bir açıklama yapmıştı. O zaman Sayın Aile Bakanı adına utanmıştık. Bir Aile Bakanı çocukları ya da ailesini korumak yerine tecavüz eden kişinin çalıştığı kurumu ve o kuruma, o kurumun yöneticilerini, o kurumu koruyor. Ve bugün yine Sayın Aile Bakanı'nı gerçekten esefle ve üzülerek dinledik ki Sayın Aile Bakanı iki bin yirmi yılından beri üzerine düşeni layıkıyla yapmamış olması ile ilgili olarak yeterli açıklamayı yapamadı.
Bu çocuğu hemen koruma altına aldık ve süreç ilerledi diyor.
Burada kamunun kurumu, evet, kamu kurumu kendi içerisinde o işi yapıyor. Şönümler kendi içerisinde o işi yapıyor. İşte bir e, güvenli bir yere kadını alıyor ve e, bunu kendi içerisinde silsile şeklinde yapıyor ama Baro, mesela bugün Sayın Baro Başkanı açıklama yaptı. Şimdi burada çokça eksik var. Nedir o eksikler? Şimdi e, bu konuda hanımefendi gidip e, şeye başvurduktan sonra, adliyeye başvurduktan sonra baronun bir kişiyi e, Cuma, Cuma'ya göre görevlendirmesi lazım, bir avukatı. O avukat görevini yeri, yeterince yapmış mıdır? Bu kişiyi yeterince savunmuş mudur? Bu vakfın üzerine ya da bu tecavüzcülerin üzerine yeterince gitmiş midir? Bunların hepsi çok önemli sorulardır. Efendim tekrar söylüyoruz. Burada e, bu kararı veren savcı ile ilgili H S K soruşturmaya başladı. Ama bu sadece savcıyla da bitmiyor. Bu süreç içerisinde bilgisi olan, gören, duyan, buna destek olan bazı isimlerden bahsediliyor. Bu tecavüzcünün iş ortağının bu e, şeyde süreçte destek olduğu ile ilgili çeşitli açıklamalar var. Bu kişinin adı şeyde de geçiyor. E, savcılıktaki e, beyana, beyanlarda da geçiyor. Bu kişilerle ilgili neler yapılıyor? Bu çalışmalar yürütülüyor mu? Bunlara bakmak lazım. Şimdi amaç bu tür kurumları, vakıfları, tarikatları korumak mıdır?